Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rubik Küp 3x3 Rubik Küp çözme serimizin 3. bölümüne geldik. 3. kısımda arkadaşlar bu merkez parçalarıyla kenar parçaları eşleştireceğiz. Hemen başlayalım. Yani, kırmızı, kırmızı ve yeşil kenar parça hemen kırmızının üstüne gelmiş. Hemen yapalım. Bu şekilde yapılacak. Diğer parçada da mavi, kırmızı. Hemen yapalım. Diğer parçamız turuncu, mavi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, babam gelmişti de durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bu durumda şöyle yapacağız. Önce parçayı şuradan çıkaracağız. Evet, çıkardık. Ve tekrardan aynı yöntemle. Evet arkadaşlar, bu kısımda böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.